Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir mum yapımı videosu çekmeye karar verdim. Uzun zamandır TikTok'ta ve Instagram'da herkesin mum yaptığını ve sattığını fark ettim ve birkaç video izledikten sonra ben de heveslendim ve hobi olarak evde kendim yapmaya karar verdim. Mum başlangıç seti aldım bir siteden. İçerisinde kalıbı, boyaları, kokusu ve soya mumu geldi. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da kalıp, bubble kalıbını tercih ettim. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Ben daha öncesinden suyu ısıtmıştım ve eski bir tencereyi kullandım. İçerisindeki soya mumunun içerisinde bulunduğu tencere eski bir tencere. Siz de eski bir tencere kullanmaya özen gösterin. Çünkü mum kuruduktan sonra kalıntı kalıyor. Belki de atabilirsiniz sonra. Size kalmış. Ben turuncu boyayı kullanıyorum ve okyanus kokusunu tercih ettim. Şimdi soya mumunu erittikten sonra içerisine okyanus kokusunu ve turuncu boyayı ilave etmek istiyorum. Aslında beyaz rengi de tercih ettim. Yani beyazı çok beğenmiştim daha önce gördüklerimde. Onun arasında kalmıştım. Turuncu mu yapsam, beyaz mı yapsam. Ama sonra turuncuya karar verdim. Burada içerisine okyanus kokusunu damlatıyorum. Buraya koyduğumdan daha sonra biraz daha ilave ediyorum. Çünkü kokusunun biraz daha yoğun olmasını istedim. Sonra turuncu boyamı tencerenin içerisine boşaltıyorum. Burada çektiğim kadarıyla yarısını koymuşum. Burada zaten şu an açamıyorum. Burayı hızlandırdım sıkılmayın diye. Yarısını koyuyorum burada ama sonra bakıyorum ki renk çok açık kalıyor. Bir yere damlatıyorum. Kuruyunca mum çok açık olduğunu fark ettim ve poşetin içindeki bütün turuncu boyayı ekledim. Burada da tekrar suyun içerisine koydum. Hemen kurup kalmasını istemiyordum. Tekrar eriterek karıştırmaya çalışıyorum burada. Rengi içerisindeki pigmentleri birbirine yedirmeye çalışıyorum. Birazdan da kalıbımın içerisine dökeceğim. Gördüğünüz gibi bubble kalıbım en çok beğendiğim kalıp buydu ve ben de bunu aldım. Aldığım sitede tekli fiyatı 40 TL idi. Ama dediğim gibi ben içerisinde hepsinin olmasını istedim. Bu içindeki gördüğünüz fitili buraya çekmemişim ama ayrıyeten 2 metre gibi bir şey geldi sanırım. Tam emin de değilim, 1 metre de olabilir. Burada tamamen pigmentleri birbirine yedirdikten sonra birazdan mum kalıbımın içerisine hepsini boşaltacağım. Şimdi boşaltmaya başlıyorum. Ama burada siz dikkat edin, ip içerisine kaçabiliyor bazen. Onun için ben ipi tutarak içerisine dökmeye başlayacağım.
İpi tutuyorum ve yavaş yavaş içerisine koyuyorum. Ama sanırım ben çok hızlı dökmüşüm. Burada tamamen içerisinde aldı gibi gözüküyor ama videonun sonunda da göreceksiniz. Biraz 5-10 dakika sonra kurumaya bıraktıktan sonra gittiğimde biraz içerisine çökmüştü ve bu beni <laughs> üzdü gerçekten. Sanırım biraz daha mum eritip içine koymam gerekiyor. Çünkü sanırım genişledi, yani hacmi arttı ya da bilmiyorum neden böyle olduğunu, birazdan göreceksiniz. Ve dediğim gibi burada ipin içerisine, fitilin içerisine kaçmaması için tutuyorum. Birazdan farklı bir yere taşıyacağım kuruması için. Zaten bulunduğu yer soğuk ve hızlıca kuruyacağını düşünüyorum. Evet, burada koyduğum ve fitilin içerisine kaçmayıp ortada durması için kullandığım kaşığı üstüne sabitledim. İçine düşmemesi için. Evet, dediğim gibi burada bir 10 dakika falan geçti, belki de 15 dakika ve böyle bir görüntüyle karşılaştım. Çok şok oldum, bildiğiniz hayal kırıklığıydı. Ama neyse ki bu üst kısmı alta gelecek. Burada zaten kaşığın üstündeki arkasında yazan Zara <laughs> yazısı bile görülüyor mu şu an bilmiyorum ama mumun üzerinde çıktı. Ama neyse ki saç kurutma makinesiyle üstünü eritebiliriz. Ama buradaki boşluğu kapatmak istiyorum. Bilmiyorum nasıl olacak.
Tamamen kuruduğuna emin olduğum kalıbımdan mumu yavaşça çıkartmaya başlıyorum. Burada çok dikkatli olmanız gerekiyor çünkü en ufak bir hızlı hareketinizde içindeki mum kırılabilir. Özellikle şu anki benim mumum, çünkü içinde biraz çökme oldu. Bir sonraki mum yapımında daha dikkatli olacağım. Her döktüğümde biraz sallamam gerektiğini fark ettim. Yoksa boşluklar durmuyor ve kalıbı iyi yıkamam gerekiyor. Çünkü şu an turuncu oldu içindeki bazı parçacık yerleri. Bir sonraki renkte renk tekrar üstüne yapışabilir diye kalıbı yenileyeceğim. Burada tamamen çıkardım. Kalıbı ters çıkarırsanız daha güzel çıkıyor. Küçük kardeşim de elini atıyor burada. Evet, mum kalıbımız bu şekildeydi. Altındaki fazlalık ipi kesiyorum. Ve dolabımdaki güzel yerini alıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.